Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Umarım böyle enerjilerimiz tutar, aldı verdi dengesini kurmak için e, videomu beğenin siz değerli izleyenlerim. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Siz değerli izleyenlerim, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Zamansız zamana karşı bir faldır arkadaşlar. Bu ne zaman dinliyorsanız o zamandan, o süreçten itibaren e, sayarsınız arkadaşlar. O, o zamanı baz alırsınız. Umarım böyle bütünün hayrına olsun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip e, arkadaşlar burada alma verme dengesini sağlamanız benim için çok önemli. Umarım böyle yeni yıla böyle güzel bir şekilde kayıpsız, hastalıksız, bol paralı bir şekilde gireriz siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım güzel bir video olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar kolektife baktığım için bir kısmı uyabilir, bir kısmı da uymayabilir. Ona o önemli olan böyle geneli e, baz almak, bir, bir kelime de olsa kendinize alın, kabul edin. Şimdi arkadaşlar bir bayan var. Saçları uzun, hafif böyle yana doğru ayrılmış. Elinde böyle bir e, evrak var ve gerçekten bu evrak okuyor ama iyi niyetli okumadığını hissediyorum. Çünkü karşısında böyle e, kumral tenlerde ama böyle bir e, e, F, T, M harfinde duran bir bayan duruyor. Sürekli böyle karşısına almış ona bir okuma yaptığını görüyorum. Burada bir okumalar yaptığında siz hissediyorsunuz. Biri gönderme yaptığında, birinin size nazarı değdiğinde, biri sizden bahsettiğinde sıkıntı böyle hanenin içerisinde korkulu rüyalar görme gibi açıklayarak konuşuyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde anlayın lütfen. Çünkü o kadar sezgileriniz güçlü. Aslında büyük altıncı hisleriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Bu sürekli okumalardan yapılan böyle şöyle bir üç dört gündür, üç dört haftadır böyle üçlü dörtlü zamanlarda böyle bir kalbinize sıkışma, ellerinize karıncalanma, gece uyurken sıçrama, uyku sıkıntısı, uyuyamama. Bunun sebebi arkadaşlar bir okuma ve gönderilme diyorum. Ve gerçekten böyle bunu yapan kişi sanki şöyle bir üç vade öncesi hanenize bir kalabalık, bir yemek, böyle bir mecbur araya gelme gibi bir dargın ya da küs olduğunuz bir kişi. Bu kişi böyle iyi niyetli olmadığını size söylemek istiyorum. Böyle bir kişi e, zayıf arkadaşlar, toplu e, böyle birisi yansımış arkadaşlar. Bu kişi geldikten sonra siz bunu hissetmişsiniz. Kalbinizde sıkışma, ellerinizde uyuşma, karıncalanma, dilde sürtüşme, kekeleme gibi e, birçok etkiler vardır. E, siz gitmişsiniz, birkaç kişiyle böyle iletişiminiz olmuş. Burada böyle kendi sağlığınızla ilgili böyle tedaviler de görmüşsünüz ama Bir düzelme alamamışsınız. Çünkü neden? Büyük kişiler size hainlik, hasetlik ve fesatlıkla ilgili gönderme ve okuma yapmış. Ee, burada e, sürekli sıkıntı sizin etrafınızda döndüğünü görüyorum. Aslında böyle bir ta, e, şanslısınız ama bu e, son zamanlarda geçmişten gelen böyle bir geç e, bir böyle bir bahtsızlık, uğursuzluk yaşamışsınız. Ama bir türlü çözemediğiniz bir sıkıntı var ama bunun çözüm yolu olacak arkadaşlar. Çok etkilere maruz kalmışsınız. Aslında bir kısmınız temizlenmiş ama bir kısmınız da bu çözünemediğiniz etkilerden böyle bir sıkılmışlıkla beklediğini, e, beklediği bir durum. İnşallah bu kişilere karşı da sizlerin güzel bir güç kazandıracak ve burada güçlü olacaksınız. Bu negatif etkilerden kalkacaksınız. Burada ben bir arkadaşlar şöyle bir on Ocak sonrasını görüyorum. on hafta sonra da olabilir. Ayın onları da olabilir. İnşallah bu bunalıklığın, bu sıkıntının, buradaki böyle durumlar çözülecek. Onlar da böyle hatalarını anlayacak. Ben burada e, söylemek istiyorum. En önemlisi arkadaşlar benim duru görü enerjimin çok yüksek olması. Tüm bütünün hayrına olsun. E, aldım diyerek, beğendim diyerek videolarımdan şifalanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kurnazlık hasetlik taşıyan bir kişi var. Ee, evet, burada arkadaşlar bir dileğiniz var. Bu dileğiniz hem maddi hem manevi hem de gönül hanenizle ilgili ve manevi yönde nasıl olacak, nasıl çözülecek ve gerçekten e, düşünceli bir tıkanmışlık, bir blokaj içindesiniz. Tabii ki böyle güç size gelecek çünkü burada böyle diliniz dualı, gönlünüz dualı ve burada çok hayırlara vesile olmuşsunuz. Böyle bir güç enerjisi var. Aktif olduğunuz ve bu dönem bazı şeylerin değişmeye başlayacak olduğunu hane içerisinde görüyorum. Kendinizle ilgili şanslar elde edeceksiniz. Aslında böyle aktif bir süreç ve böyle bir e, telaşlı bir süreç sizi bekliyor. Ve bu telaşlı aktif süreç aydınlığa doğru ilerleyeceğini de gösteriyor. Yani böyle iletişimde bir aydınlık olacak, yollarınız olacak. Burada evinizde ağırlamaya gereken ani misafirler, ani iş görüşmeleri, toplantılar veya da böyle bir sınava gidip geleceksiniz gibi. Burada manevi yönden de sonunda böyle dilediğinizle ilgili güzel bir gelişme olacak arkadaşlar. Burada böyle bir muradınıza erecek olduğunuzu da söylemek istiyorum. Ben burada sadece bir beş rakamını gördüm arkadaşlar. beşli vakitleri beş, Ocağın beşi, Şubat'ın beşi, on beşi, yirmi beşi diye bir bakın arkadaşlar. beş enerjisi çok net çıkmış. İnşallah bugünün enerjisiyle de alın derim. Ve böyle mesut ve bahtiyar olacak olduğunu da görüyorum. Aile, ayrıca böyle ailecek bir zorluğu aşacaksınız. Bu bir tapu işlemi, bir taşınma olabilir.
Ya da böyle bir hane içinde sıkıntılı bir rahatsız olan bir hastanız olabilir. Ya da böyle bir gönül ilişkinizle ilgili maddiyle ilgili böyle bir sıkıntınız var ve bu sıkıntıyı aşmak istiyorsunuz. İnşallah bu Kasım ayı size, e, Kasım ayından gelen size böyle e, kötü enerjiler neyse arkadaşlar Şubat ayına kadar bu Kasım ayından gelen sıkıntılarınızı aşacaksınız. Umarım böyle e, üzerinizde böyle maddi manevi yönden biraz rahatlarken hasetlik ve fesatlıklar da olacak. Çünkü neden? Burada sizin gücünüz, e, böyle bir sorunu çözmeniz, e, zorlayan o sıkıntıyı aşmanızla ilgili e, aralığın böyle e, son dönemlerinde artık bırakacaksınız arkadaşlar. Ocağın böyle ilk haftaları çözeceksiniz arkadaşlar. Biraz bazı konularda tedbirli olmanız lazım. Bu tedbirli olduğunuz tedbirli olduğunuz arkadaşlar, bir dakika sayfayı şeyi kaçırdım, satırı kaçırdım. Tedbirli olduğunuz arkadaşlar biraz böyle e, konu her neyse, problem her neyse bunu böyle biraz e, aşacaksınız. E, burada şöyle bir durum var arkadaşlar, nazarla alakalı. Kendinizle ilgili bir şeyler hissediyorsanız ilk önce böyle niyet ederek bu fal kısmında arkadaşlar ben bunu söyledim. E, böyle e, aslında benim bildiğim çok e, şeyler var ama ben burada e, çok fazla paylaşamasak da arkadaşlar bu falı dinliyorsanız, bu nazar var ise, bu kötü enerji var ise bunun da çözüm yolları var arkadaşlar. Biraz lütfen kendiniz için böyle bir yirmi bir rakam var. yirmi bir defa arkadaşlar Felak, Nas, Ayetel Kürsü, İhlas, Fatiha'yı okuyun. En sonunda arkadaşlar e, nazar e, nazar duasını okuyun. yirmi bir defa yalnız. E, peki kaç gün içerisinde geçer diye düşünüyorsanız arkadaşlar ya da soruyorsanız siz değerli izleyenlerim, e, bir otuz dokuz rakamı var ama e, otuz dokuz üç, üç ay dokuz ay içerisinde de olabilir. otuz dokuz gün içinde de olabilir. Ee, şöyle bir üç dört üç dokuz güne de dikkat edin siz değerli izleyenlerim. Bir tövbe etmeniz gereken bir konu var. Ee, bu tövbe ettiğiniz konu her neyse siz değerli izleyenlerim, e, bunu da böyle e, çözmeniz gerekiyor. Şu kazakları hiç sevmiyorum. Evinize yakın bir bahçe mi var arkadaşlar? Böyle ağaçlar mı var? Böyle ayak basılacak bir yere böyle bir şey yapılmış hanenizle bağlantılı. Ee, bu kötü enerji her neyse arkadaşlar. Şöyle e, Siz değerli izleyenlerim, eğer böyle müstakil bir yerde oturuyorsanız, aile apartmanında oturuyorsanız ya da kendinize ait bir eviniz varsa, oturduğunuz yerde yoktur ama yazlık olur, dağ evi olur, bağ evi olur. Buraya bir e, kötü enerji bırakılmış arkadaşlar. Sizin sadece yapmanız gereken hanenin etrafına, duvar, yani hanenin, evin etrafına böyle alın elinize sirkeli suyu, ama sirkeli suyun üzerine ee, arkadaşlar yedişer defa Felak, Nas, Ayetel Kürsü, İhlas, Fatiha'yı okuyun, dökün arkadaşlar. Ee, emin olun ki çok faydasını göreceksiniz. Bakıyorum arkadaşlar. Bir bel ağrısı çeken biri var. Hane içerisinde böyle iki kişi var. Huzurunuzu kaçırmak isteyen ve bu haneye girip çıkan iki kişi yansımış. Ve bu gerçekten böyle yakın çevrenizde e, apartman da olabilir, akraba da olabilir. Yani bu iki insan böyle biri er, bayan biri erkek yansımış. Huzurunuzu kaçırmak isteyenler var. Biri zehirli, eli çok zehirli, elinin ayarı yok. Diğeri de böyle e, kumral gibi, kumrallara benziyor arkadaşlar. Bir kumral olabilir. K harfiyle de yola çıkıyorum, bütünleştiriyorum. E, bu bayan erkekler arkadaşlar sürekli gözleri üzerinizde. E, buradaki enerjisi gerçekten nazar enerjisi olduğunu ben hissediyorum ama huzur bozmak, bu düzeni bozmak, e, burada böyle evladınıza lafı sözü bir şeyleri tahrik edip sizi tartışmaya çekmek. Lütfen dikkat edin. Huzurunuzu bozar mı? Hayır. Ama tedbirli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama burada bu durumla ilgili böyle birkaç vakit içerisinde bir tartışma, bir laf, bir söz, belki de de aile büyüğünüz, biri, aile büyüğünüzden biri de olabilir ama bir çekememezlik ve müdahale etmeleri, e, böyle bir negatif enerjileri yansımış arkadaşlar. Sürekli böyle hanenizin üzerinde ne yapıyorlar, ne ediyorlar, böyle bir merakla aramalar, gelmeler, gitmeler. Böyle bir nazarın da sizlerin böyle iliklerinize kadar işlediğini görüyorum. Ee, şöyle bir evladınızda e, hissedebilirsiniz, evde hissedebilirsiniz. Bunlar da açılacak inşallah arkadaşlar. Kendinize çok iyi, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir e, bu arada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kapatırken gözüme çarptı. Hadi içimde kalmasın, sizin niyetinize çünkü. Böyle adalete bıraktığınız bir konunuz var. Bu da tecelli edecek. Eller kaldırılmış. Güç bende diyorsunuz siz değerli izleyenlerim ama e, şöyle e, güzel, kısmetli, nasipli bir sürece de gireceksiniz. Sizleri çok seviyorum siz değerli izleyenlerim. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden böyle yorum yapan, beğeni atan ve kanalıma abone olan herkese selam olsun. Hoşça kalın.